Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skewb küp nasıl yapılır onu öğreneceğiz. İlk önce bozalım. Küp koleksiyonu videomda yapacağım demiştim. Şimdi yapıyorum. Bozayım direkt. Bozuldu. Şöyle biraz daha bozalım. İlk önce beyazı buluyoruz. Ve yanlarına koyuyoruz ama yani 3x3'te olduğu gibi buralar aynı renk olacak şekilde. Mesela burayı çeviriyoruz. Bu geldi. Burası mavi, ay mavi diyorum. Beyaz ve turuncu olacak. O parça burada. Bu parçayı buraya getiriyorsunuz. Yani koyacağınız yerin çaprazına getiriyorsunuz. Koyacağınız parçayı ve şu hareketi yapıyorsunuz. Aşağı, aşağı, yukarı. Gördüğünüz gibi bu parça, ay buradaki parça buraya geldi. Şimdi buraya bunu çeviriyorsunuz. Yeşil oturdu. Buraya çeviriyorsunuz. Mesela bunu buraya koyacaksınız. Çaprazlama bir şekilde. Yine aynı hareket. Dur şöyle. Aşağı, aşağı, yukarı. Gördüğünüz gibi buralar oturdu ve beyaz parça oldu. Şimdi yapacağınız şey, yukarıda mavi var. Beyazın yukarısında mavi var. Şu alttaki yerler mavi olan kısım buluyorsunuz. Burada. Bunu buraya getireceksiniz. Bu da şöyle. Beyaz altta olacak şekilde. Şöyle. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Aynı yerden aşağı aşağı yukarı yukarı yapıyorsunuz. Ve mavi buraya geldi. Şimdi yukarıda turuncu var. Turuncuyu, yani altta turuncu olan yer burası. Bunu buraya getireceksiniz. Yine beyaz altta. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Ve geldi. Şimdi yukarıda beyaz olunca olmamış bu kısmı istediğiniz bir yerden ama olmamış olacak. İstediğiniz bir yerden aynı hareket. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Evet, şimdi yukarıda mavi var. Bunu olana kadar yapacaksınız hepsi. Mavi buraya. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Gördüğünüz gibi şimdi kırmızı. Kırmızı burada. Bunu buraya getireceksiniz. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Şimdi yeşil. Yeşili getireceksiniz. Burada yeşil yer. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı.
Şimdi mavi. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Ve iki tane kaldı. Bazen de dört tane kalıyor. Bende iki tane kaldı. Böyle olunca yine istediğiniz bir yerden aynı hareketi yapacaksınız ve yine böyle kalacak ya da dört tane olacak. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Bir kez daha yapıyorsunuz. İlk kez yapıyorsunuz. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Yine iki tane oldu. Yine yapıyorsunuz. İlk kez aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Bir kez daha. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Şimdi gördüğünüz gibi dört tane oldu. Şimdi yine istediğiniz bir yerden yapıyorsunuz. İlk kez aşağı, aşağı, yukarı, yukarı ve yine aşağı, aşağı, yukarı, dur, yukarı. Yine yani ilk kez olana kadar, yani şu mesela şu parça gitti, şu parça gitti. İki tane kaldı. Onuna kadar yapıyorsunuz. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı ve bitti, bitti. Yani şimdi bir kez daha yapacağız, bitecek. Yani şurası böyle beyaz olunca bitiyor. Yani şu parça şurada olacak. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Ve gördüğünüz gibi Skewb küpümüz bitti. Daha çok böyle küp videoları gelmesi için like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.